Merhaba arkadaşlar, bu akşam size kolay pratik olan revaniyi paylaşıyorum. İnşallah benim gibi siz de seversiniz. Canım istedi, yapıyorum. Öncelikle malzemelerimizi tarif edeyim ben. 3 adet yumurta, 1 adet hamur kabartma tozu, 1 adet şekerli vanilin, Doktor Oetker ve Destan kullanıyorum. 2 su bardağı kadar irmik, 6 yemek kaşığı dolusu un, 1 çay bardağı kadar sıvı yağ, 1 çay bardağı kadar şeker ve 1 su bardağından sadece bir dudak payı kadar az süt. Bunlarla beraber yapacağız bütün her şeyi. Bu arada da şerbetimi kaynatıyorum. Onda da 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ile kaynattım. Daha sonrasında da izlediğiniz gibi 5-6 damla kadar limon koydum ve biraz koyulaşması için kaynatmaya devam ediyorum. Şimdi öncelikle 3 adet yumurtamı alıyorum kabıma. Peşinden de şekerimi alıyorum. Biliyorsunuz şekerle yumurtayı birbirine özleştirdiğimizde bolca köpürtüyoruz. Ve oradan zaten lezzetini alıyor. Öncelikle şekeri yumurtanın içerisinde eriteceğim. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Hamur kıvamına geldiğinde yağlayacağım borcamıma koyup pişireceğim. Çok kolay, pratik olan bir revani tercih ediyorum. Bunu daha keyifli bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum. Özellikle de vakti olmayan, küçük bebeği olan bayanlar ya da çalışanlar veya işte mutfakta fazla bir vakit geçirmek istemeyen bayanlar için bu şekilde kolay, pratik tarifler en güzeli oluyor. Ben de bunlardan bir tanesiyim diyebilirim arkadaşlar. Çok fazla vakit geçirmeyi sevmiyorum. Her şeyi yapmak istiyorum. Bunun için de kolay, pratik olan bütün yemek veya tatlı tariflerini yapıyorum. Şimdi o yüzden sizinle kolay ve pratikleri seçerek yapıyorum. Bunları paylaşıyorum. Şu anda şekeri erittim. Biraz daha karıştırıyorum köpüklü hale gelene kadar. İsterseniz bunu mikserde de karıştırabilirsiniz ama biraz basit olduğu için miksere çıkarmak istemedim. Bu arada kanalıma yeni abone olan arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone sayım günden güne artıyor. Beğenmeler, izlenmeler ve yorumlar çoğalıyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımı tanıtmak istiyorum. Öncelikle az önce bahsettiğim gibi kolay, pratik olan bütün tarifleri elimden geldiği kadar sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ben çalışan bir bayanım, bir çocuk annesiyim. Evliyim. İstanbul'da yaşıyorum.
Yaşım 34. Bununla ilgili mutfakta ilk başlardan çok fazla vakit geçirmesem de daha sonrasında çeşitli tarifleri yaparak mutfakta zaman geçirmeye başladım. Tabii ki çocuk olunca evde malumunuz her şeyi istiyor ve siz de yapıyorsunuz. Bu arada hemen sıvı yağ eklemek istiyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Hepsini teker teker ekleyerek karıştıracağım. Söylediğim gibi bütün kolay, pratik olan ve az malzemeli olan tüm ürünleri, yemekleri benim YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bunları ben Face'te bazı gruplarda da paylaşıyorum arkadaşlar. En azından oralardan görüp onlardan da abonelerim oluyor. Sağ olsunlar, bana yorum yaptıklarında çok memnun oluyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ciddi ve güzel yorumlar geliyor. Çok keyifli oluyor. Bu arada yağım tekrardan karıştırdım ve özleşti. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Söylediğim gibi bir su bardağından bir dudak payı kadar az. Şimdi onu karıştırıyorum. İrmiğimi eklemek istiyorum. 2 su bardağı kadar irmik demiştik. Şimdi onu ekledim. Onu karıştıracağım. Daha sonra un ve vanilyayla kabartma tozunu karıştırdım mı tamamdır. İsteyenler içerisine limon rendeleyebilirler arkadaşlar. Ben rendelemek istemediğim için yapmadım. Söylediğim gibi kolay pratik ne varsa benim YouTube kanalımda mevcuttur. Biz bayanların işi hiç bitmez. O yüzden de pratik olan her şey bizimle olsun diyorum. Sloganım da benimle kalmaya devam edin diyorum. Bu arada da bakıyorum şerbetim harika bir şekilde olmuş. Soğuması için ne yapıyorum? Altını kapatıyorum. Çünkü irmik ilk sıcaklığını götürdükten sonra ve buradaki şerbetimizi de soğuk olarak dökeceğim için bunu böyle yapıyorum. Şimdi soğumaya bıraktım kendisini şu şekilde. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Az gibi görünen bir hamur oluşuyor arkadaşlar. Şimdi 6 yemek kaşığı dolusu unumu ilave ettim. Tabii bu ürünler, malzemeler yapacak olduğunuz kaba göre de değişiklik gösterebilir. Biz bayanlar zaten onu bir şekilde göz kararı ile buluruz. Arkadaşlar, fırınımızı kimi fırınlarda 170 derece, kimi fırınlarda ise 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırına, ayarlamış olduğumuz fırına süreceğiz bu malzememizi. Ben de şimdi benim fırınımda 180 derecede oluyor. O yüzden 180 dereceye ayarladım. Bir 5 dakika kadar ısınmasını bekleyeceğim. Bu arada da ben borcamla yapmak istiyorum revaniyi. Borcamıma birazcık yağ döktüm ve fırçayla yağı gezdiriyorum arkadaşlar.
Çünkü yağsız bir şekilde olmaz. Bu arada hangi tariflerimi beğeniyorsanız, hangileriyle ilgili çeşitli şeyler istiyorsanız, görmek isteyen arkadaşlar direkt yorum kısmına yazabilirler. Söylemiş olduğum gibi ben mutlaka bunları dikkate alıyorum. Evet, güzelce yağladım. Evet, şöyle yapalım. Evet, şimdi unumuzu karıştırdığımıza göre hemen vanilya ve hamur kabartma tozunu ekleyeceğim. Çok şekerli yapmıyorum arkadaşlar. Şeker hastası olan arkadaşlar varsa onlar daha da az malzemeli, şeker kısmını daha da az kullanarak bu revaniyi gerçekleştirebilirler. Ben normal tadında yapıyorum. Çok şekerli de değil, çok şekersiz de değil. Ortasını seviyorum. Herkesin damak tadı, damak zevki daha farklı olur. O yüzden bu şekilde yapalım diyorum. Misafiriniz mi gelecek? 5 dakika içerisinde bütün malzemeleri karıştırırsınız. 10-15 dakikada da pişirdiğinizde zaten şerbetini dökersiniz. Oldu da bitti maşallah. Bu kadar da basit. Bilmiyorum, yapamıyorum, edemiyorum. Kalmadı artık biliyorsunuz. Videolar var. Hep videolardan bakıyoruz. Bu arada bazı videolarımın altına malzemeleri yazmıyorum. Çünkü ben malzemeleri kabına koyuyorum. Zaten onları gösteriyorum videoda. O yüzden yazmıyorum arkadaşlar. Ama ihtiyaç duyan olursa sorarsa yanıtlayabilirim çok rahatlıkla. Özellikle dikkate alarak çok fazlasıyla kontrol ediyorum. Çalıştığım halde bunu yapabiliyorum. Sizler için. Çünkü sizin söylemiş olduğum gibi yorumlarınız, görüşleriniz benim için çok önemli. Bunu tanıtım videosu kısmına da koymak istiyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum ve çok pratik bir tarifle bu tanıtımı yapacağım. Evet, şu anda harika bir şekilde ne yaptık? Karışımımızı yaptık. Gördüğünüz gibi 5 dakikalık bir işlem. Tabii ben size anlatarak yaptığım için biraz uzun sürüyor. Ama hiç problem değil arkadaşlar. Harika oldu. Tam kıvamında. Kıvamında revani yapmak isteyen tüm arkadaşlarım, tüm bayanlar hiç kaçırmayın. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Görseli de göreceğiz zaten biraz sonra. Söylemiş olduğum gibi bazen dizilerin yanında, çayın yanında, dizi varsa çay da var biliyorsunuz, biz bayanlar bunu özellikle yaparız. Çayın yanında mutlaka bir tatlı, bir kurabiye, bir şey istiyor insan yani yesin diye. Doğal olarak bunları da evde bulundurmak gerekiyor diye düşünüyorum. Revani de hoş bir tatlı. Neredeyse kek yerine de geçerli oluyor.
Evet. <laughs> Dibine kadar da kazıdım bu arada arkadaşlar. Evet. Gördüğümüz gibi bunu da yaydırmış bulunuyorum. Şimdi ısıttığım fırına koyacağım. Pişecek. Birazcık ılındığında, yani tabiri caizse ilk sıcaklığı gittiğinde dilimlere böleceğim ve soğuyan şerbeti üzerine dökeceğim arkadaşlar. Mutlaka deneyin, tariflerim gerçekten lezizdir. Yiyen bütün herkesten de aynı şeyleri duyuyorum. Hep beraber yiyelim, hep beraber mutlu olalım istiyorum. Şimdilik fırına atıp atmak için elime borcamımı alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik olan revanimizi pişirdik. Şimdi ben onu ilk sıcak çıkarken hafif hafif keseceğim. Şöyle yapmak istiyorum. Nasıl keseceğimi de şaşırdım arkadaşlar. Hangi modeli versek diye bir an kaldım yani. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Soğumuş olan şerbetimi sıcak revanimin üzerine yavaş yavaş gezdiriyorum. Ne yapacak? Revani şerbeti çekecek. Harika olacak arkadaşlar. Yemek için sabırsızlanıyorum. Evet, umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Beğenmeniz için elimden geleni yapıyorum. Ben şimdi onun üzerini kapatacağım ve dinlenmeye alacağım. Sonra üzerine süsleyeceğim ve servis yapacağım. Muhteşem bir lezzetle. Ben bunu yiyeceğim İnşallah. Şöyle de kapattım.
Tesadüfe bak. Sen de mi buradaydın?
Ben seni anlıyorum baba. Her şeyi anlıyorum. Niye gelmediğini, niye dönmediğini, her şeyi anlıyorum.